Tamam. Alex o sıra bak bak. Aa! Tasmayı nasıl kopardın lan? Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Zehra var. Bugün Alex'e serbest uçuş eğitimi yaptıracağız. Birazcık uzaktan çağırma yaptıracağız uzun süre sonra. Yine halı sahaya gideceğim veya başka bir yere gideceğim. Şu anlık karar vermedim daha. Halı sahaya bir gidip bakacağım. Müsaitse orada yapacağım. Yoksa da açık alanda başka bir yerde yapacağım. Serbest uçuş eğitimi yapacağım. Tünekten çağıracağım, havaya atacağım, geri gelmesine falan çalışacağım. Evde bunları yapıyoruz ama dışarıdayken en azından dışarı çıktığımda havaya attığımda bazen geri gelmiyor. Hatta yolunu çizdiğinde ileriye doğru uçabiliyor. Biraz mesafeyi arttırınca tabii kuş büyük olduğu için mesafeyi arttırınca gelmesi daha kolay olacak. Çünkü arkasını dönme mesafesi Alex'in daha uzun. Daha küçük kuşlar direkt pat diye dönebiliyor. Neyse bugün onu deneyeceğim. Tasmasını takalım. Zehra kamerayı alır mısın? Tasmasını cebimde taşıyorum. Bu arada bilmeyenler için tasmayı kendim yaptım. Tamamını kendim yaptım. Yani şurasını marketten mi ne bir milyoncu ne denir onlara, oradan aldım. Burayı da gittim sanayiden çelik tel aradım. Sanayide çelik tel buldum. İnce çelik tel. Ah, ataç. Don lastiği, bildiğimiz don lastiği. Bir tek yurt dışından tasma sipariş ettim. Bir de bilezik sipariş ettim. Bileziğini kendim yapmadım. Ya kendim de yapabilirdim. Kendim de yapmıştım. Sonra sipariş ettiğime döndüm. Bilezik güzel geldi çünkü. Bir de şurada tasmanın ucunda böyle parmağıma takmak için internetten kayış sipariş ettim yurt dışından. Orada böyle bilezik, yüzük gibi bir şey vardı. Ah, bu işe yarıyor işte. Bunu kullanıyorum. Yurt dışından gelen tek parça bu, internetten aldım hazır. Onun dışında her şeyi kendim yaptım. Siz de kendiniz yapabilirsiniz. Çok soranlar oluyor çünkü bana nereden aldın, nereden aldın. Almadım, yaptım. Yapın. Şöyle kaçırmadan elime alayım.
Arabanın içinde de yapabilirdin.
Ya gerek yok. Şurada takacağım şimdi hemen. Gel.
Şu an kaçmasın.
Takılı ya Zehra tasma. Taktım bile.
Ha, takılı mı?
Çok kolay takıyorum zaten.
Takılı.
Artık tasmayı takmak konusunda hiçbir problemimiz kalmadı. Çok aşırı rahatım. Bakın hatta şu an takıp çıkaracağım. Şu an takılı ya. Çıkaracağım. Dışarıda yaparken bunu ayaklarından tutuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şşt, dur bir dur. Bir ver ayağını. Ha, şu sol ayağından sağ ayağından tuttum. Ama iki ayağını tutmak daha güvenli şu an. Bakın tasma böyle duruyor ya. Çıkarıyorum. Tasma serbest şu anda. Hiçbir şey yok. Tasmayı takıyorum. Zaten kaçmaya çalışmadığı için problem olmuyor. Güvenlik amaçlı ayaklarını tutuyorum sadece. Böyle taktım, bu kadar. Bir de bana şunu sürekli soruyorsunuz. Düdüğüm var benim. Çağırmak için kullandığım düdük. Onu da hemen cebimden çıkarayım. Dur. Bak. Bu. Bu düdüğü nereden aldın diyorsunuz. Bu arada bunun da yurt dışında direkt kuş eğitimi için üretilen metal düdükler var. Metal olmasının sebebi de parçalamaması. Çünkü bunlar çok kolay parçalıyor. Hatta birkaç tane düdüğümü parçaladım. Bundan ben beş altı tane aldım. Şu an elimde son <laughs> son nüshası. Şimdi de yenisini alacağım zaten. Aldığım yeri de göstereceğim. Almak isterseniz siz de buyurun gelin alın. Ne yapayım yani. Bunu her yerde bulabilirsiniz bu arada. Özelliği yok bu düdüğün. Bu sadece bir düdük. Özellik ise kuşu eğitme şeklimiz. Yani kuşa ben düdüğün sesini öğrettikten sonra bunun sesine benzeyen herhangi başka bir düdükle de çağırsam hayvan gelecek zaten. Bunun farklı renklerini falan alıyorum. Burada kediler var. Şu an ayağından tutacağım hayvanı. Uzaklaşmasın, birden başka bir yere gitmeye çalışırsa. Aa bak kedi burada.
Ne haber? Aha. Kapalı. Bizim evin yanında bakkal var. Ben buradan alıyorum yani. Şu anda kapalıymış. Cenaze varmış. Hadi neyse Zehra gel gidelim biz.
Açtım.
La çekilin kuşlar! Eziyordum kuşları. Alex şu hırkamı mahvetmesen. Neyse. Mahvetsin, yapacak bir şey yok. Şöyle bir problemimiz var. Halı saha doluymuş benim gideceğim yer. O yüzden tarlaya gideceğim. Alex'e serbest uçuş yaptırmak için çok uzun zamandır düşündüğüm bir tarla var. Ehliyet alırken sınav güzergahındaydı. Sürekli o tarladan geçiyordum. Böyle hatta hoca bana şey diyordu. Ya nereye bakıyorsun sen falan diyordu. Ben etrafa bakıyorum. Acaba burada hani uçur, uçuşa engel bir şey var mı falan diye. Bir kere yırtıcı kuş gördüm ama tek bir kere gördüm. Şu anda tasma olduğu için hiçbir şekilde problem olmaz. Sadece serbest uçuşta yırtıcı kuşu dikkate almam gerekecek. Zaten daha orası mı diye karar vermedim ama orası en azından serbest uçuş eğitimi için uygun bir yer.
Gel.
Hayır!
Ay unuttum unuttum.
Ne yapıyorsun Zehra? Ben az bir şey cam açıyorum, sen komple açıyorsun.
Unuttum.
Tasma takılı da ucunu tutmuyorum ki. Ne güzel detone oldum. Ucunu tutmuyorum ki. Sanki ucunu tutuyorum tasmanın ha. Cama dokunuyorum hemen aç zaten. Gitmez bu. Bu salak bir yere hiç, hiçbir yere gitmez bu arada. O camdan çıkabileceğinin bile farkına varamaz. Kafa çalışmıyor biraz. Sıkıntıları var arkadaşın. Bakın zaten şurada önümüzde bir tane sürücü adayı var. Güzergah burada başlıyor. Güzergah böyle gidiyor. Ben buradan geçerken böyle solumu kesiyorum. Şu soldaki tarlaları kesiyorum, duruyorum böyle. Ulan burada olur mu falan. Burada olmaz dedim. Sağda bakın halı saha var. O halı sahada olur mu falan diyorum. O halı sahada da olmaz. Şimdi geldik bakın yaklaştık. Şu sağ tarafımı çek Zehra. Sağ tarafta görüyorsunuz çok az ağaç var. Olan ağaçlar alçak. Her tarafta tarla. Tarlalar abi benim için mükemmel yerler ya. Serbest uçuş için birebir. Siz de yapacaksanız tarla bulabilirsiniz bu şekilde. İşte tek bir problemi var. Tepede bir atmaca geziyorsa kuşu uçurmayacaksın. Tepede atmaca yoksa kuşu uçuracaksın. Şöyle bir şey öğrenmiştim bir güvercinci videosundan. Güvercinleri salarken besmele çekip salıyorum, o zaman atmaca kapmıyor demişti. Böyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Ama şunu yapıyorlarmış. Güvercin mesela her şekilde bir risk var. Buradan sağa gireceğiz. Her şekilde güvercin uçuranların atmaca riski var. Adam dedi ki ama mesela yarışmaya göndereceğim kuşu ya da işte yüz bin liralık güvercin var. yüz bin liralık kuşumu ilk salmıyorum. Önce işte daha az değerli gördüğü kuşlarını salıyormuş. Ondan sonra da pahalı gördüğü ya da değerli gördüğü kuşlarını salıyormuş. Eğer atmaca varsa da ilk salınan o değersiz gördüğü kuşları havada kapıyormuş. En azından kendisi için değerli olanlar hayatta kalabiliyormuş. Acımasızca görünebilir ama adam bu kuşları uçurmak zorunda ve bu risk hiçbir zaman yok olmayacak. O yüzden de gayet de yerinde bence mantıklı bir tercih. Yani en azından kendisi için daha az zararlı olanı seçiyor ama atmaca riskinden kurtulamazsın. Öyle bir dünya yok. Burada da çok fazla karganın olması bir de beni biraz daha güvende hissettiriyor. Tepeye bakıyorum şu an. Bir yandan da tepeleri kesiyorum böyle var mı? Varsa çünkü hiç tasma ile bile olsa hiç o topa girmeyeceğim ama yok.
Evet, buraya geldik. Bakın arabayı böyle bırak yol kenarına inşallah. Polis polis gelmez yani, burada kim ceza yazacak? Bir de ben burada olacağım yani. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Alan böyle. Burada problem olacağını zannetmiyorum. Şimdi ekinlerin içine girmeyeceğim. Adamların tarlasına zarar vermeyelim. Şurada bir tane toprak var. Orada bir şey görünmüyor. E oraya girebilirim herhalde diye düşünüyorum. Bir de merak ettiğim şurada bir kulübe gibi bir şey var. Güvercin için yapılmış olabilir. Eğer güvercin içinse en azından burada kuşların rahat uçabildiğini öğrenmiş olacağım. Biraz daha rahatlayacağım. Tabii ki dediğim gibi güvercin de olsa bu atmaca riski her zaman var. Bu, bunun yok olma ihtimali yok. Ama tabii ki şehirde ya da başka bir yerde uçurduğumda kaçırma ihtimalim kesinlikle daha yüksek. Çünkü bir yer görüp oraya gitmek isteyebilir. Onun dışında kedi kapma ihtimali var ve burada gezebilecek maksimum atmaca sayısı bir. Hadi taş çatlasın iki, ki bu hayvanlar zaten tek avlanıyor. O yüzden tek bir atmaca olacak. Avlayabilse bile bir de yakalama şansı da var. Yani yakalayamama ihtimali de var. O yüzden bir atmaca mı yoksa şehirdeki yüzlerce, binlerce kedi mi? Yani bir, bir ortama girdiğimde, bir parka falan gittiğimde ya da bir bakıyorsun her yerde kedi var. Minimum beş altı tane kedi oluyor. Bir de kedi saldırdığında yakalayamama şansı çok az. Çünkü bu hayvan ondan kaçmayı bilmiyor. Havada yakalama şansı daha az çünkü Alex havada bir şey gördüğünde kaçabilir. Bunun havalanma süresi kediye göre çok yavaş kalacak. Kaçmayı bilmediği için önceden kaçmazsa kediden kurtulamaz. Atmacadan da kurtulamaz. Ondan bahsetmiyorum. Tabii ki ikisi de yırtıcı hayvan ve bu da evcil bir hayvan. Yırtıcılara karşı tabii ki dezavantajlı ama kedi sayısı çok fazla. Kedinin riski çok fazla. Neyse. Zehra.
Hı. Ver.
Al bakalım. Ama aa, uzun ipi unuttum bu arada. Uzun ipi ve tripodu unuttum. Tripod dedim bunun tüneyi. Tüneyini koyalım. Burası güzelmiş. Normalde burada yapmayacaktım da. Bakın şurada bir ağaç var. O ağaç biraz yüksek. Problem değil ama. Kulübeye bakmak için gelmiştim. Atmaca demişken. Öyle bir şey içinde görünmüyor. Öyle olsa sesi mesi olurdu. Zehra sen dur orada, gelme. Bilmiyorum, belki eşya çapa mapa atmışlardır. Her yerde var çünkü. Ama tabii hayvanın uzun ipini unuttum. Uzun ip cebimdeymiş. Tüneyini alalım. Zehracığım şunu alır mısın sen? Oradan tutma. Oradan tutma. Hayır, orası sağlam değil. Tamam ya, şey almayacağım. Yaka mikrofonu takacaktım, takmayacağım. Şu anlık GoPro'nun sesiyle idare edin artık yani. <laughs> Çok kötü olursa bilmiyorum. Masada açarım belki. Tripodu açmayı biliyor musun? Ayaklarını aç. Ya da sen kamerayı al, kamerayı al. En yüksek şekilde açacağım. Bu, bu da normalde tripod. Demin söylediğim gibi tünek yaptım. Nasıl yaptığımın da bir videosu var. Kanaldan bulabilirsiniz onu da. Heh. Mahvet tamam mı hırkamı? Giyilmesin bir daha. Her yerini del. Dur bakalım burada. Gel Alex. Gel. Aferin. Ama bunun ödülü yok tabii ki. Düdükle eğittim. Ya normal gel dediğimde sadece geliyor. Gelmek istiyorsa, keyfi istiyorsa geliyor. Onun dışında ödülüm var. Ne yapıyorsun? Uzun ipi takmadan birkaç kere çağıracağım. Ondan sonra uzun ipi takacağım.
Aferin sana. Böyle ilk videoda Allah. İlk videoda ilk serbest uçuş eğitimi videosunda aynı sistemi yapmıştım. Halı sahada yapmıştım. Orada böyle bir kere bile uzaktan çağırınca gelmeden hayvan daha bir de ilk kez böyle dışarı çıkıyordu. Yeni yeni çıkıyordu. Dışarıda böyle ne yapacağını şaşırıyordu. Bak şu an normal hareket edebiliyor. Çünkü dışarıya alıştırdım hayvanı artık. Sürekli git gel yapa yapa alıştı. Orada böyle dona kalıyordu, tamam mı? Gürültü mürültüden böyle ya da etraftan korkuyordu. Dona kaldı böyle. Ben daha tünekten elime gelmeden havaya attım. <laughs> Sonra da tele kaçırdım hayvanı. Ya zaten hayvan zaten korkmuş. Sen niye o hayvanı hala uçurmaya çalışıyorsun? Önce bir bırak dışarıya alışsın. Orada gaza geldim. Böyle gelir sandım. Çünkü evde çok iyi geliyordu. Alışık zaten. Ben çağırmadan geliyor. Öyle bir sıkıntı var. Çağırmadan gelmeyeceksin yavrum. Bak elimi kaldırmayacağım. Omzuma gelmesini istiyorum. Buraya. Gelmedi omzuma.
Tamam.
Neyse ev, evde de gelmiyor zaten omzuma.
Ver ben çek.
Aferin sana. Hey hey ya hayvan herif ya. Dalları veriyorum ödül olarak. Bayağı sevdi. Geçen bir kere verdim. Her şeyden çok sevdi. O yüzden dalları veriyorum. Bir seferde böyle bütün parçayı aldı eline ya. Bir seferde böyle bütün parçayı aldı eline ya. Kon şuraya. Eşşoğlu eşek. Ya bazen kapıyor böyle bütün dallarını tek tek böyle parça parça oluyor ya dut gibi. Onun gibi alıyor, hepsini yiyor. Ben hepsini vermiyorum normalde. Şöyle göstereyim. Göster Zehra yemi. Şöyle göstereyim. Bakın parça parça alıyorum. Bunların hepsini bir kere de vermiyorum. Bir kere de çünkü verirsem çok uzun sürede yiyecek. Bitmiyor. Aferin. Ah. Sanırım, sanırım olur. Bu iş olur. Bir de uzun ip. Uzun ip lazım. Şu uzun ipi bir takayım. Uzun ip de çamaşır ipi. Yine ilk serbest uçuşta göstermiştim. Buradan ağaca gider mi? Buradan ağaca gitmez. Problem yok o yüzden. Bak şu ağaca gitmemesi lazım. Ama gitmez oraya kadar. En fazla şuna gider. Ona da gitmez hayvan zaten. Giderse de alırım. Ondan inmesi problem olacağını zannetmiyorum. Ben direkt alayım tripodumu. İleri doğru yürüyeyim. Zehra şu ipin ucunu al. Kamerayı bana ver. Kamerayı bana ver. Şu ipin ucunu al. Şu ucunu al. Git. Gidebildiğin kadar git. Açılsın, hem mesafesini göreyim hem de düğümü varsa açmış olalım. Git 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 git. Tamam bu kadar. İp bu kadar arkadaşlar. yirmi beş metre değil. Kaç metre lan bu? yirmi beş değil bu ya. Alex sen ne geliyorsun yavrucuğum? Bir kon şuraya. Geliyor, üstümdeki hırkayı kemiriyor. Ya bir git bir git, işim var. Yavrum git. İşim var. Şimdi Alex'i salmış olacağım aslında. <laughs> Bir yandan kısacık bir ipi tutarak salacağım hayvanı. Korkuyorum. Bir de bunu yapmak da ya, tehlikeli sonuç olarak. O yüzden şöyle.
Alex'in şu tasmanın diğer ucunu saldım. Burayı parmağıma dolayacağım. Olur da çünkü gitmeye kalkarsa elimde bir şey kalsın. Ataçları tek tek çıkaracağım. Ya zaten Alex çıkaramasın diye özel olarak uğraştığım için burayla bunun olmaması gerekiyor zaten mantıken. Çıkmadığında daha mutlu olmalıyım. Ama kendimce çıkarabilmeyi umut etmiştim. Ya bir dur bir dur. Oynaşma. Git. Yerine dur. Oynaşıyorsun zaten çıkaramıyorum. Bir de bana engel olma. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Şimdi tuttum. İpi tuttum. Çıktı. Evet tam çıkardım. Bak görüyor musunuz? İki tane ataç var. Birbirine ters şekilde taktığımda hiçbir şekilde çözülmüyor. Tek uzun kısmını alıyorum. Şu ipin uzun kısmını önce atacın birinden geçiriyorum. Sonra bu buraya. Kontrol edeyim de yanlışlıkla çıkıyor mu diye. Ama aynen çıkmıyor, gördünüz mü? Zaten bu hayvanın ataçları çekip koparabilecek gücü yok ya da çekip büküp ayırabilecek gücü yok. Uçuşta en azından yok. Gagasıyla yapar da. Gagasıyla yapması için de ikisini ayrı ayrı çözmesi lazım. Ters olması da o anlamda işe yarıyor. Hem böyle geçerken çıkmıyor hem de gagasıyla oynarsa çıkmıyor. Alex. Aa, serbest bu arada. Ben hani şu an uçsa gitse ben şu ipin ucunu tutamazsam uçurtma gibi kalır elimde böyle. Tutamadığımda gider. Tamam. Gidiyorum ben uzağa doğru. İyice uzaklaşıyorum. İpin ucunu alacağım elime. Şurada gördüğünüz hani bilezik var demiştim ya. Yüzük gibi, bilezik gibi bir şey. Bu internetten sipariş ettiğim. Bunu sökeceğim. Bu da yine bunun yüzüğü olacak. Şimdi şu ikisini birbirine bağladım. Bakın uzun ipi esnek iple bağladım. Bakın burayı buradan geçireceğim. Sonra da şöyle bağladık. Tamam. Alex o sıra bak bak. Aa! Tasmayı nasıl kopardın lan?
Oha.
Arkadaşlar bak. Çekebildin mi bilmiyorum ama. Aa, nasıl lan?
Abi.
Kopardı lan. Ve bak ne oldu biliyor musun? Tüneyin üstünde duruyordu, tamam mı? Şöyle oldu. Kemirdiğini gördüm. Ne yapıyor lan o dedim. Döndüm. Bir baktım yere düşüyor bu. Hayvanı hemen şöyle tuttum üstünden. Çektin mi sen orayı?
Yok çek.
Döndün mü bana?
Döndüm de tam
Tam bana döndüysen çekmişsindir.
hatırlamıyorum.
Aa, nasıl mümkün oldu lan bu? Aa, oğlum tasmayı kopardı manyak. Ve tasmayı kopardı dediğim yerde şey yani. Kancayı nasıl kırdığına bak. Abi bu böyle serbest şu anda hayvan. Bak. Hiçbir şekilde onu tutan bir şey yok bak. Nerede ip? Yok. İp var diyenler. Yok abi, ip yok artık. Bitti. Aa, nasıl korktum oğlum. <laughs> Ve ben tutarken, tutmaya çalışırken bir uçsa ve geri gelmek istemese o an bitti. Çağıracağım gelmeyecek falan, bitti yani. Hayvan gitti, kaybettik hayvanı. Nasıl oldu oğlum o ya?
Evet, tasmayı değiştirecek misin?
Tasmayı değiştireceğim. Bu küçük kancayı da büyüğüne geçerim ya. Kalbim çok hızlı atıyor şu an.
Yanında mı?
Aşırı heyecan yaptım. Tam eve gidelim, kancayı değiştirelim, geri gelelim. Koparabilme ihtimaline yok gözüyle bakıyordum. Çünkü kanca plastik değil, metal gibi bir şey. Tam çelik de değil ama hani metal sonuçta, onu koparamaz dedim. Ve ben bu kancayı şöyle evde hayvana sürekli bıraktım. Kafesine bıraktım. Oynasın, iyice hırslansın böyle. Kemirmek konusunda hırsını atsın özellikle. Çünkü onu kemirmek isteyince bir şey kemirmesine engel olamam. Bırakıyordum, kemiriyordu. Bundan birkaç tane daha var işte. Ya bunun aynısından yok gerçi. Bu küçük olan. Büyük olanı takmadım. Büyük olanları yeni aldım. Onlar biraz daha sağlam zaten bundan. Bunu nereden söktüm? Bir bileklikten falan mı söktüm ne? Bu kanca da Paris kanca diye geçiyor. Fransız kanca. Yok Paris, Paris. Aynen Paris kanca diye geçiyor. Bu bir bileklikten falan bir yerden sökülmüştü. Dandik bir şey aslında ama sağlamdı yani. Öp bir dur. Korkutma beni. Sağlamdı, bir şey olmuyordu. Sonra gittim biraz daha büyük kalınlarını aldım bunların zaten. Onları kullanacağım. Acayip korktum ama ya. Vallahi bildiğim panik atak geçirecektim ya. <laughs> Şansa bak oğlum, bir şey söyleyeyim mi? Bildiğim ben şansıma hayvan tam tasmayı koparırken gördüm. Böyle düşünsenize, duruyorum böyle. Arkadaşlar şimdi serbest uçuş yaptıracağız. Hadi Alex gel bakalım. Duruyor, tamam mı? Tasması yok. Tasması yok lan onun derken ben üstüne gidiyorum. Piu! Gitti sonra. Ne, bir tane YouTuber vardı. Ang M C Kelly mi ne? Öyle bir şey. Flyby diye kaçan serbest uçuş yaptırıyor da. Kaçan bir Pakistan vardı. Onu izlemiştim. Flyby diye orada video atmıştı. Eğitiyor, eğitiyor, eğitiyor. Bir sene eğitiyor hayvanı. Ondan sonra işte uçuşa çıkarıyor. Tasma masma yok, hiçbir şey yok. Hayvan birden havalanıyor ve piu, gitti. Kaybetti hayvanı. Of of. Martılar uçuyor. Bak şurada martılar uçuyor. Traktörün yanında martı uçuyor iki tane. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alex şu anda sırtıma kadar geldi burada. Serbest uçuş testi yapamadım. Az daha hatta belki de hayvanı kaybediyordum bu yüzden. Çok saçma bir şekilde hem de. Yani beklemiyordum bunu gerçekten. Eve gideceğim, yenileyeceğim. Tasmayı da çok uzun zamandır kullanıyordum. Şunu da tekrar hatırlamış oldum. Limonun da tasması uzun süreli kullanımdan sonra kopmuştu. Sanırım ne kadar sağlam olursa olsun o kancayı değiştireceğiz. Limonun da kancası yok. Limon ipi çözmüştü gerçi. <laughs> Neyse. Değiştireceğiz. O kancayı değiştireceğiz. Bu arada ip çözülme konusunda da Alex'e balıkçı düğümü attım. Çözemez onu. Mümkün değil. Öyle bir şey mümkün değil. Limona o zaman bilmiyordum. Balıkçı düğümü öğrendim bunun için. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.